Günümüzde dünyanın önde gelen acil müdahale ve sosyal yardım kuruluşları arasında yer alan Kızılay, on bir Haziran bin sekiz yüz altmış sekizde Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti adıyla kurulur. bin sekiz yüz yetmiş yediden Cumhuriyet'in ilanına kadar Osmanlı Hilal-i Ahmer Cemiyeti, bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Hilal-i Ahmer Cemiyeti ismini alan kurum, bin dokuz yüz otuz beş yılında Atatürk'ün emriyle Türkiye Kızılay Cemiyeti'ne dönüştürülür. Kızılay, doksan üç Harbi'nden itibaren özellikle Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı, Kore Savaşı ve Kıbrıs Barış Harekatı'nda cephe gerisinde kurduğu hastaneler ve hasta taşıma sistemlerinin yanı sıra yoğunlaştırılmış kurslarla yetiştirdiği hemşire ve hasta bakıcıların cepheye sevkinde üstlendiği rolle dikkat çeker. Cemiyet kuruluş amacına uygun olarak savaş zamanında Türk ordusuna olduğu kadar esir düşman askerlerine de şefkatle yaklaşır. Kızılay'ın açık ucu sağa bakan kırmızı hilal şeklindeki sembolü, devletler hukukuna göre savaş durumunda koruyucu ve belirtici işaret olarak tanımlanır. Yaklaşık yüz elli yıldır salgın hastalık, doğal afet gibi durumlarda halkın yanında olan, oluşturduğu kan bankasıyla acil durumlarda kan ihtiyacına cevap veren Kızılay, aynı zamanda Türk pulculuğunda bir geleneğin adıdır. bin dokuz yüz on ikiden itibaren çeşitli yıllarda basılan Kızılay pullarının geliri cemiyete aktarılır. Ayrıca P T T'nin her yıl iki kez çıkardığı artı değerli pulların ek değeri yıl sonunda Çocuk Esirgeme Kurumu ve Kızılay'a devredilir. P T T'nin bin dokuz yüz altmış sekizde Kızılay'ın yüzüncü yılı için bastığı anma pullarındaysa, cemiyetin kurucuları Doktor Abdullah Bey, Doktor Marko Paşa, Serdar Ekrem Emer Paşa ve Ethem Paşa'nın görsellerine yer verilir.